Mesela, ımm, o met denilen şeyin bu kadar riskleri olduğunu bile bile mesela bir kullanıcı ona nasıl cesaret ediyor? Neden? Yani, eee, öldü- öldürücü gücü olan şeye nasıl cesaret ediyor? Diğerlerini anlıyorum. Eee, alkol içmek gibi olabilir belki, değil mi?
Hı hı.
Yani, hani, ölüm yok sonunda.
Hı hı.
Onu da bilmiyoruz da, hani, işte, kullanım derecesine göredir belki ama diğeri ölümcül olan şeye nasıl cesaret ediyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim. Ee, çok güzel. Öncelikle mükemmel sorular için teşekkür ederim. Arkadaşlar bu soruların muhatabı tek ben değilim. Bizim tayfa. Alttan e, Ece'nin sorularına sizin de kelimenizi bekliyorum. Şöyle cevaplayacağım bu sorunuzu. Ben met içmeden önce metten öncesi vardı. Çakma şey, daha küçüklük çakmak gazı bale diyelim. Geç onu. Ot, eks, bonz öyle gitti basamaklar. Mete gelmeden önce zaten bir altyapı var. Bu altyapıdakiler beni kesmediği için yeni bir şey çıkmış. Bu öldürüyormuş, şöyle yapıyormuş. Bana ne? Yeni bir şey çıkmış. Denemem lazım.
Wow.
Bu, bu, bu zihniyette hareket ederiz. Niye? Abi ot kesmiyor, eksi kesmiyor, boz kesmiyor. Met çıkmış ama dişleri döküyormuş. Ya yemişim dişini, bağımlı kafası. Ne dişi? Kafa yapıyor mu? Yapıyor.
Wow.
İyi mi? İyi. Getir. Biz böyle hareket ederiz bağımlılar. Yani yarın öbür gün şimdi mesela ne çıktı? Flakka. Ülkemizde daha görülmedi. Yeni yeni görülüyor. Zombi yapıyormuş. Bir, bir madde bağımlısı, bağımlının etkisi altındaysa o flakka zombi yapıyormuş. Kendi etini yiyormuşsun. Buna bakmaz. Kafası iyi mi kanka? İyi. Ee, tamam kaç lira? yirmi lira. Alalım hadi içelim. Ne et yemesi, ne diş çekmesi.
Vay, vay, vay.
Niye? Gerçekle hayali ayırt edemiyoruz. Met saçları döküyor, dişleri çürütüyor, zayıflatıyor. Bunları bilmiyor mu met bağımlısı? Senden benden iyi biliyor. Niye yapıyor? Çünkü kesmiyor içtiği şeyler adamı. Ot kesmiyor bir süre sonra. Hani ottur günah yoktur diyorlar ya. Ne zaman ottan başka maddeye geçerler?
Evet.
Torbacıya gider, verir iki yüz lira, der bana bir ot, torbacılar ot kalmadı. Nasıl kalmadı?
Hah, hah.
Bitti. Ne var? Bonz var. Al bonz. Ama bir gün almazsın, iki gün, üçüncüye gider bonz alırsın. Çünkü ot, ot yok. Bir şekilde tatmin etmek lazım kendine. Bu silsile hep böyledir. Bu silsile hep böyledir. Yani